İyi akşamlar değerli izleyiciler. Dün akşam sizlerle sohbet ederken Tayyip Erdoğan'ın kendi grubunda yaptığı konuşmadaki bir cümlesi her nasılsa dikkatimden kaçmış. Yayından sonra fark ettim ve dile getiremediğime de üzüldüm açıkçası. Bugün gazeteleri görünce de hayret ettim. Çünkü yandaş gazeteler sanki çok matah bir lafmış gibi o sözleri manşet yapmışlar. İşte diğer gazeteler de o cümle başlıklar içinde var ama ne gariptir ki kimse eleştirmemiş bile. Erdoğan dünkü konuşmasında Bülent Arınç'ın son çıkışına isim vermeden eleştiride bulunurken sorunun kendi içleri içinde çözülmesi e, gerektiğini belirterek düşmanlarımızı sevindirmeyelim dedi. Düşmanlar. Kim bu düşmanlar? Sevgili izleyiciler, siz bir anlam verebildiniz mi bu sözlere? Bakın çok ilginç. Kimse üzerinde bile durmamış bu sözlerin. Başbakan düşmanlardan söz ediyor ama medyamızda kalkıp da kimse Sayın Başbakan kimdir bu düşmanlar diye sormuyor bile. Galiba Başbakanın bu tür garip sözlerine herkes alıştı. E gavat diyen valiyi bile korumaya alan başbakanın düşman diye birilerini göstermesini kimse yadırgamıyor demek ki. Bakın düşman çok sert bir tanımdır. Düşman öldürmek için vardır. Ya düşman seni öldürür ya sen düşmanı öldürürsün. Siyasette düşmanlık olmaz. Ne olabilir? İşte rekabet olur, yarış olur. Hadi bilemedim biraz da böyle çekişme, husumet diyelim. Ama öldürmek yok. Düşman diyorsanız öldürmekten, yok etmekten söz ediyorsunuz demektir. Başbakan herhalde bu tanımlamayı yaparken dili sürçmüş falan değil. Bilerek, isteyerek söylüyor. Bakın bu çok vahim. Çünkü bunun uygulamalarını görüyoruz. Nasıl uygulamalar? İşte o çok kötü. Bir iktidar, daha doğrusu bu iktidar düşman gördüğü herkese karşı yıldırma, ezme ve hatta yok etme operasyonlarını gözü kara biçimde yapıyor. Attıkları her adımda bir kin, nefret ve intikam duygusu var. Şimdi mesela son olaylardan bir bakalım. Şimdi kızlı erkekli diyebilen bir tartışma var değil mi? Medyaya sadece bir bölümü yansıyor ama müthiş bir terör estiriliyor. Evler basılıyor, gençler taciz ediliyor. İşte yok gürültü yaptınız, yok müziği çok açtınız türü bahanelerle o gencecik çocuklara para cezaları veriliyor. Ev sahipleri aynı şekilde taciz ediliyor. Öğrencileri evden atmaları için baskı yapılıyor. Öğrencilerin barındığı işte kimi apart oteller sudan bahanelerle mühürleniyor, kapatılıyor. Bu yeni yaşadığımız. Bir de dönelim. Yok darbeydi, cuntacılıktı, yardımdı, yataktı gibi gerekçelerle yüzlerce aydın, yazar, gazeteci, akademisyen, üniversite rektörü, sanatçı, işçi ve asker yıllardır hapishanelerde süründürülüyor. Şimdi bakın hazır şimdi bir laf buraya geldi. Hepinize sormak istiyorum. Hatta özellikle oyunu iktidar partisine veren vatandaşlara seslenmek istiyorum. Gözlerimin içine baka baka söyleyin ama. Bunca insanın yıllardır hapiste tutulmalarına vicdanınız el veriyor mu? Bu insanlar suçludur. O halde ömürlerinin sonuna kadar hapiste kalmalıdırlar diyebiliyor musunuz? Gönlünüz rahat biçimde adalet yerini buldu diye düşünebiliyor musunuz?
Bütün dünyaya bakın. Hala faşist yöntemlerle, hatta diktatörlerle yönetilen ülkelere bir bakın. Hangisinde siyasi nedenlerle bu kadar çok tutuklu ve mahkum var? İran'da mı, Suriye'de mi, Afganistan'da mı, ne bileyim Çin'de mi, hatta Kuzey Kore'de mi? Hapse atmak, orada unutmak orta çağ zihniyetinin bir ürünü. O zamanlar çok kullanılmış tabii bu yöntem. Derebeyleri, krallar kendileri için tehdit ve tehlike gördükleri insanları sorgusuz sualsiz zindanlara atar, sonra da unuturlarmış. Türkiye'de yaşanan budur. Emekli olacağı güne kadar omuzlarda taşıdığınız, ülke güvenliğini emanet ettiğiniz, kendilerini terör kurşunlarından zor kurtarmış insanları attık hapishanelere. Tek emeği yazı yazmak olan, öğrencilere ders vermek olan, fabrikada çalışmak veya sanatını göstermek olan insanları sen darbe yapacaktın diye sözde yargılamak ve ömür boyu hapis cezalarına çarptırmak hangi adalete sığar? Bakın sevgili izleyiciler, siyasi davalar iktidarlarla şekillenir. İktidara gelmek bir intikam aracı, burun sürttürmek, beğenmediğine dünyayı zindan etmek demek değildir. Oysa Türkiye'de siyasi karşıtını düşman gibi gören bir zihniyet var iktidarda. Ve bu iktidar ele geçirdiği güçle kendine tehdit ve tehlike gördüğü herkesi ama herkesi olabildiğince cezalandırmaya, hatta yok etmeye çalışıyor. Yüzlerce insan bir hiç uğruna hapislerde cehennem azabı çekiyor. Eğer iktidarlar gücü ellerine geçirdiklerinde burası bir intikam yeri haline gelirse, hani bir halk deyimi vardır ya, yol olur diye, işte yol olur. Hiçbir iktidar kalıcı değil. Gün gelir her iktidar yıkılır. O zaman yeni gelen iktidar da aynı yoldan mı gidecek? O da kendine karşı olduğunu bildiği herkesten intikam almak için güya adalet adı altında yargıyı işine geldiği gibi mi kullanacak? Ne diyeyim? Türkiye çok kötü ve intikamcı bir dönemden geçiyor. Ne yazık ki sırf iktidardan nemalanmak için bu çirkinliğe alkış tutan sözde aydınlar, entelektüeller var. Bunlara bir cevap vermek, gerçek demokrasiyi, hukuku, insan haklarını göstermek şansımız da gücümüz de var. Biraz vicdanlı olan A K P'li seçmenlerin de artık devletin halkına karşı olan bu kin ve nefretini görmeleri, bu gidişe bir dur demeleri gerekiyor. Basit e, hesap çıkarları, basit çıkar hesapları yaparak, dini duyguların sömürülmesiyle aldatılarak, bana zararı yok duygusuyla başını çevirerek belki kimileri gününü gün ettiğini sanabilir ama unutulmasın ki bir gün sıra hiç aklınıza gelmeyenlere bile gelir. İşte o gün çok geç olacak. Şimdi kusura bakmayın, daha önce de söylemiştim. Bugün bir hiç uğruna hapiste tutulanlar, onların kimi ortaçağ zihniyetindeki, kimi menfaat çemberinde yer almak çabasındaki ağızlar tarafından karalanması, aşağılanması, gururlarının rencide edilmesi içimi acıtıyor. Özgürce sokakta aldığım her nefes ciğerlerime batıyor. Bu haksızlık ve adaletsizlik karşısında sadece şuraya çıkıp konuşmaktan başka elimizden bir şey gelmemesi içimi yakıyor. İşte bu nedenle biraz içimi dök- <laughs> dökmüş oldum size de ama lütfen hepiniz, özellikle A K P'ye oy verenler, bu acıyı vicdanınızda bir tartın diyorum. Şimdi Başka bir konuya geçmek istiyorum da bu, bu hafta sonu biliyorsunuz Başbakan Diyarbakır'a gidiyor. İşte güya açılışlar falan var ama asıl amaç Kuzey Irak'taki Kürt yönetimin lideri Barzani ile bir araya gelmek. Şimdi bakın, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Eğer bir resmi görüşme yapılacaksa bunun yapılacağı öncelikli yer Ankara'dır. Nitekim aynı kesimden gelen, dünyanın başka yerinden gelen isimler bugüne kadar hep Ankara'da oldular. O görüşmeler orada yapıldı. Ama bu kez Diyarbakır'da yapılıyor. Eh, bunun aslında bir seçim yatırımı olduğunu bilmemek herhalde saf dillik değil mi? İktidar bölgedeki Kürt oylarını B D P'nin elinden alabilmek için yoğun bir çaba harcıyor. Çünkü iktidar ancak bölgedeki Kürtlerin oyunu alarak asıl hedefe gidişinde ülkenin diğer yerlerinde yaşayan insanları da ikna edeceğini düşünüyor. Ne konuda ikna edecek? Ha, bölgenin geleceği konusunda. Yani bu bölgede ayrı bir Kürt devleti ya da bir Kürt özel, özerk bölgesinin oluşumu konusunda. Şimdi değerli izleyiciler, dün size Kürt sorununun üzerinde fazla durmadığımız bir açıdan yani o konuya e, yaklaşacağımı ve bazı tarihi bilgiler de vermek istediğimi söylemiştim. Şimdi anlatayım. Bakın, Türkiye P K K hareketiyle bin dokuz yüz seksen dört yılının Ağustos ayında resmen tanıştı. Çünkü P K K ilk kez tüm kamuoyunun dikkatini çeken bir eylem yaptı o tarihte. Eruh ilçesi silahlı militanlar tarafından basıldı, güvenlik güçleriyle çatışma çıktı. Ondan sonra da P K K eylemleri bütün bölgeye yayıldı. P K K ilk eylemlerini direkt Kürt köylerine yönelik yaptı. Asimile olduklarına inanılan Kürt köyleri basıldı. Çoluk çocuk, genç yaşlı demeden yüzlerce insan köy meydanlarında kurşuna dizildi. Hani kimileri Abdullah Öcalan'dan bebek katili diye söz eder ya, işte o ünvan buradan geliyor. Henüz bir aylık Kürt bebeler bile acımadan katledildi bu baskınlarda. Peki neydi amaç? Amaç çok basit. Bölgede asıl güç ve hakimiyet P K K'nın elindedir. Eğer devlete, devletin güvenlik kuvvetlerine güvenirseniz yanılırsınız. Ya bizden yana olacaksınız ya da işte T C diyorlar ya, Türkiye Cumhuriyeti'nden yana. Ondan sonrasını işte biliyoruz, otuz yılı aşkın süren bir terör ortamına girdik. kırk binin üzerinde insanımızı kaybettik, nice şehitler verdik. Peki Kürt hareketi, yani milli hareket P K K ile mi başladı? Milli olmayan evet, ama milli olan hayır. Onun daha öncesi var. Kürt hareketi e, ta Osmanlı döneminde de vardı. Osmanlı İmparatorluğu'nun da başını çok ağrıtmıştı bölgedeki Kürtler. Ama biliyorsunuz P K K'ya kadar olan Kürt hareketi bir kimlik ve kültür hareketi, bir bağımsızlık anlayışı içinde olmamıştı hiç. Feodal anlayışla yaşayan Kürtler kimliklerinin tanınması, bağımsızlıklarını kazanmak için değil, o yapıyı korumak için ayaklanmıştı hep ve bunun temelinde de her seferinde din vardı. Ha, aksini söyleyen varsa gelir anlatır. Ben onu bu kadar söyleyeceğim. Şimdi Kürt hareketinin milli kimlik kazanması, bağımsızlık fikrinin oluşması bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başlıyor. O sırada Genellikle üniversite ve aydınlar çevresinde kendine yer bulan bu fikir on iki Eylül darbesinden sonra ise P K K ile güç ve güven kazandı. Şimdi niye atmışlar? Şimdi değerli izleyiciler, bakın bizim gibi ülkeler, yani ekonomik olarak fazla güçlü olmayan, halkı genelde fazla eğitimli olmayan, kültür sanat alanın, e, alanlarında fazla gelişmemiş, demokrasiyi ve hukuk düzeni tam oturtmamış ülkelerde önemli olan günü kurtarmaktır. Bizim gibi ülkelerde uzun vadeli planlar, programlar yapmak zordur. Yapsanız bile karşılık bulamazsınız. Hani en iyi ihtimalle ya kim öle kim kala derler. Oysa ekonomisi sağlam, askeri olarak güçlü, bilimde, sanatta, kültürde ileri gitmiş, emperyalist fikir ve görüşleri çok gelişmiş ülkeler ise uzun vadeli plan ve programlar yaparlar. Onların yaptıkları uzun vadeli planlar bizim gibi ülkelerde ilk anda pek anlaşılmaz. Anlayanlar var mıdır? Vardır ama onların da sesi çok gür çıkmaz. Hatta sesi çık, biraz çıkmaya başlarsa birilerinin de hakim otorite onları susturur. Şimdi geçmişimize bakalım. Batılı egemen güçlerin planlarını deşifre etmeye çalışan, bunları anlayan ve anlatmak isteyen nice aydınımızı yok etmedik mi? Bunların kimine komünist, kimine Türkçü, kimine solcu, kimine satılmış falan bile dedik. Hep seslerini kıstık, hapislere atarak, sürgünlere göndererek, işlerinden ederek mahvettik. Şimdi gelelim konuya. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya haritası yeniden oluşup dönemin egemen güçleri sömürgelerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalınca ya da güçleri azalınca o zamanki tabirle üçüncü dünya ülkelerinin, yani bu eski sömürgelerin hizaya getirilmesi için uzun vadeli bir plan uygulamaya sokuldu. İşte bin dokuz yüz altmış yılında Birleşmiş Milletler'e egemen olan devletlerin katkısıyla halkların kendi kaderini tayin hakkı sözleşmesi çıkarıldı. Bu çok yeni bir anlayıştı. Sömürgelerde birbirinden farklı din, dil, ırktan olan insanlar kendi haklarını kullanma hakkına kavuşacaktı. E çok insani bir şey değil mi? Elbette öyle. Ama egemenlerin amacı farklı. Amaç bu farklılıkları gözetmeden bir arada yaşayan halkları birbirinden ayırmak, küçük küçük devletler oluşturmak ve bunları kuran, kuranlarla işbirliği yaparak eski sömürge düzenini farklı bir boyutta aynen sürdürmek. Tabii şimdi bu işler öyle kağıda yazıldığı gibi kolay olmuyor. Hepsinin uzunca bir süreçten geçmesi gerekiyor. Şimdi aradan altı yıl geçiyor. bin dokuz yüz altmış altı yılında Birleşmiş Milletler iki sözleşme diye tanınan iki sözleşme daha kabul etti. Bunlardan birisi Uluslararası Medeni ve Siyasi Sözleşme, diğeri de e, Uluslararası Ekonomik Haklar Sözleşmesi. Her iki sözleşmenin de ilk maddeleri bin dokuz yüz altmışta kabul edilen halkların kendi kaderini tayin hakkı maddesini aynen içeriyor. Şimdi bu maddelerin yürürlüğe girebilmesi için en az otuz beş ülkenin bunu imzalaması gerekiyordu ki bu imzalar ancak on yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş altıda tamamlanabildi.
Şimdi Kürtler neden bin dokuz yüz altmıştan sonra milli bir hareket oraya, e, olarak ortaya çıktı sorusunun cevabı belki daha iyi anlaşılabilir. Kürt e, hareketinin isyanlar dışında o tarihlere kadar uluslararası bir dayanağı yoktu. Bu nedenle Kürt hareketinin siyasi bir kimlik kazanması, içine işte kimlikler, kültür, bağımsızlık gibi fikirlerin girmesi işte bu Birleşmiş Milletler kararlarından sonra oluşmaya başladı. Şimdi dönelim tekrar konuya. bin dokuz yüz yetmiş yılında Birleşmiş Milletler bu kez ikiz sözleşmeler için bir karar daha çıkardı. Buna göre her devlet kendi ülkesindeki başka halkların kendi kaderini tayin etme hakkını geliştirici önlemler almak zorundaydı artık. Şimdi basit gibi görünen ama egemenlerin hedefindeki gelişmekte olan ülkeler için çok karmaşık bir cümledir bu. Biraz düşünün. Şimdi Türkiye ne yaptı o tarihlerde? Bu kararı imzalamadı. Çünkü bu topraklarda bin yıllık bir devlet deneyiminin ağırlığını taşıyan Türkiye Cumhuriyeti de çok iyi biliyordu ki bu kararla birlikte ülkesinde yaşayan farklı kimliklerin, ki başta Kürtler, bir gün mutlaka sorun haline gelecektir. Bu karar Türkiye'yi bölecektir. Şimdi biraz geriye bakın gidelim. Lozan'da azınlıklar konusu görüşülürken karşı devletler Kürtlerin de azınlık olmasını istiyordu. Türkiye ise buna şiddetle karşı çıktı. Nüfusları azımsanmayacak olan bir halkın azınlık sayılması ileride büyük sorunlara neden olacaktı. Türkiye bunu görmüştü. O halde yapılması gereken, madem üniter ve ulus üniter bir yapı ve ulus devleti kurulmuştu, o halde Kürtler de ayrı tutulmayacak ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kapsamında, bakın önemli bu, o kapsamda Türk sayılacaktı. Tıpkı Çerkesler, Boşnaklar, Abazalar, Arnavutlar ve benzerleri gibi. Bakın hepsi Müslüman toplumlardır. Azınlık kapsamına gayrimüslimler alındı. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti, ulus devleti ama ulus devleti tanımını yaparken bunu ırka dayandırmamış, buna karşılık aynı dinden olmasına bakmıştı. Şimdi gelelim tekrar Birleşmiş Milletler Sözleşmelerine. Türkiye bu kararlardan e, kararların birini iki bin ikide Ecevit'in başbakanlığı sırasında, diğerini de iki bin dörtte Tayyip Erdoğan başbakan olduktan sonra imzaladı. iki bin dörtte e, Büyükelçi Volkan Vural Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisiydi e, ve bu belgeye imza attı. Anayasa gereği, şimdi ona geliyoruz. Bu sözleşmelerin meclisten geçmesi gerekiyor. Anayasamızın doksanıncı maddesi var. Uluslararası sözleşmelerin kabulü, kabulüyle ilgili maddedir bu. Bu maddelerin mecliste onaylandığı tarihte de hatırlayın, mecliste sadece iki parti var. A K P ve C H P. Sözleşmeler iki partinin oylarıyla kabul edildi. Ama C H P'den emekli Büyükelçi Şükrü Elekdağ, A K P'den ise Emin Şirin bu sözleşmelerle Türkiye'nin egemenlik hakları başkasına devrediliyor diyerek ret oyu kullandılar. Ama bu iki itiraz o günlerin havası içinde tartışılmadı bile. Medyada, kamuoyunda fazla bir karşılık bulmadı. Peki niye bu iki kişi egemenlik haklarımız elimizden alınıyor demişti?
Püf noktası bakın burada. iki bin dört yılında bu sözleşmeler kabul edilirken anayasanın doksanıncı maddesine bir paragraf eklendi. Buna göre uluslararası sözleşmelerle mevcut kanunlar arasında, yani bizim kanunlarımız arasında bir uyuşmazlık olursa o durumda uluslararası sözleşmeler geçerli sayılır. Üstelik bunlarla ilgili herhangi bir şekilde Anayasa Mahkemesi'ne de başvuru yapılamaz. Özeti şu ki senin kanunların uluslararası sözleşmelerde geçerli değildir. İşte P K K ve uzantısı Kürt Siyasal Hareketi'nin dayanak noktası bu sözleşmeler. P K K bu sözleşmelere dayanarak anayasada yeni bir düzenleme istiyor. Bakın bu çok konuşulmaz. İstenilen cümle çok basit. Türkiye Cumhuriyeti Türk ve Kürt halkları tarafından kurulmuştur. Tamam. Ancak bunun için, yani bunu yapabilmek için anayasanın değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif bile edilemez maddelerinden, o üç maddeden birinin değişmesi gerekiyor. Bu da o üçüncü madde. Hani işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti ülkesiyle bölünmez bütündür. Başkenti Ankara'dadır, dili Türkçedir. İşte bayrağı al yıldızlı bayraktır diye yazan madde var ya, üçüncü madde. O. Şimdi iktidar ısrarla yeniden anayasa yazalım diyor ya. İşte gerekçe bu. Yeniden yazmadan o maddeyi değiştirmek ve bu sözleşmeleri o anlamda yürürlüğe sokmak mümkün değil. Zaten bırakın değiştirmeyi, değiştirmeyi teklif bile edemiyorsunuz. Yani o maddeleri. Hoş. Bu madde nedeniyle yeni anayasa yapmak da bir anayasal suç. Onu daha önce anlatmıştım uzun uzun. Yani şu anda yeni anayasa isteyen ve ilk üç maddenin de değişeceğini söyleyenler aslında anayasal suç işliyorlar ama anlattık onu. Neyse. P K K ancak bu madde değişirse altmışta kabul edilen, daha sonra iki sözleşmelerle pekiştirilen halkların kendi kaderini tayin hakkının işletmesini talep edecek ve Birleşmiş Milletler'e başvurulacak. Şimdi diyelim ki böyle oldu. Ne olur? Yani anayasa falan değişti. Ne olur? Bir, bağımsız devlet isteyebilir. İki, başka bir devletle bütünleşmek isteyebilir. Üç, ayrı bir politik statü olarak ortaya çıkmak isteyebilir. Şimdi burada bir küçük parantez açayım. O İmralı'da terör örgütü lideri olarak ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası çeken Abdullah Öcalan bölücülük suçuyla yargılanmıştı. Yani ülkeyi bölmek, ayrı bir devlet kurmak istediği ve bunun için de terör yolunu kullandığından. Anayasanın değişmesi halinde bağımsız devlet kurmayı istemek, yani bölücülük suçu tamamen ortadan kalkacağı için meşru olmayacak yani. Abdullah Öcalan'la ilgili karar da kendiliğinden düşmüş olacak. Yani Öcalan bu durumda bir aftan, pişmanlıktan falan yararlanmadan tamamen anayasaya gereği de serbest kalacaktır. Şimdi kimileri bu anayasa değişikliğinin zaten demokrasi gereği olduğunu, bunun yapılması halinde tam demokrasiye geçeceğimizi falan iddia ediyor. İşte en başta dediğim gibi sadece günü kurtarma telaşı içinde yaşadıklarımızı hatırlayınca bu fikir kulaklara hoş gelebilir. Ama değerli izleyiciler, iş sadece burada bitmiyor. Başta İmralı'daki terör örgütü lideri olmak üzere P K K sözcüleri bağımsız devlet fikrinden vazgeçtiklerini söylüyorlar. Şimdi bu aslında toplumun önemli bir kesimde olumlu karşılanıyor ve iyi bir şeymiş gibi algılanıyor.
P K K şu anda üçüncü seçeneği, yani ayrı bir politik statü talebini arzuluyor. Onu dile getiriyorlar. Ayrı statü dedikleri şu. Bir bölge kurulacak. Burada yaşayanlar her şeye kendileri karar verecek. Bölgedeki tüm yeraltı ve yerüstü kaynakları kullanma ve tasarruf hakları onlarda olacak. Sadece dış politikada Türkiye Cumhuriyeti'ne tabi olacaklar. Peki anayasa değiştikten sonra Türkiye bu hakları vermeyi yanaş, vermeye yanaşmazsa ne olacak? Sorun var orada da ondan geleceğim. İşte bu kabul edilmezse o zaman şiddet tekrar başlayabilir. Bölgedeki halk uluslararası yasaların verdiği güvenceyle yok edilme ve yok edilme tehdit ve tehlikesi altında olduklarını ileri sürerek Birleşmiş Milletler'e başvuracak ve Birleşmiş Milletler de bölgeye askeri güç göndererek barış gücünü devreye sokacak. Sonrası nasıl olur bilemem. Ama şunu söyleyeyim. Bazıları tamam kardeşim değiştirin anayasayı, demokrasinin gereğini yerine getirin. Artık bu ne kadar demokrasiyse bilemem ama işte özel statü verin diyebilir. Tamam, buna da karşı çıkmadım şu anda ama bir sorun var. Onu sormak istiyorum. Diyelim ki özel bölge kurulabilmesi konusunda anayasa değişikliği yapıldı. Hah. Şimdi lütfen bana sınırları çizin. Nereden nereye özerk bölge olacak? Çok kolay bir soru değil mi? Ama inanın bugüne kadar yaptığımız onca tartışmadan çok daha fazla tartışılacak bir konu bu. Bu sınırları kim neye göre belirleyecek? Nasıl çizecek? Sınır çizmeyi gerçekten huzur ve sükun içinde, barış içinde yapabilecek miyiz? Korkarım asıl sorun o zaman yaşanacak. O sınırların saptanması konusu çok daha şiddetli çatışmalara bile neden olabilir. Ve o zaman işte o çatışmalar olunca da uluslararası sözleşmelere olan bağlılığımız yürürlüğe girer. Ülke topraklarının bir bölümü Birleşmiş Milletler yani yabancı kuvvetlerin kontrolüne geçer. Bakın bununla ilgili en çarpıcı örnek neresi biliyor musunuz? Yugoslavya. Aynen böyle parçalanmış ve iç savaşlara sahne olmuştu. Tito öldükten sonra Yugoslavya yurt dışı işlemlerinde işte para birimi olarak doları seçiyor. Ancak bu da ülkede bir anda dolar fiyatının ve enflasyonun yükselmesine neden oluyor. Yani ekonomi işte sosyalist ekonomiden geçince olmuyor. I M F bunun üzerine duruma müdahale etti ve ülkeye yardım şartı olarak işte bu halkların kendi kaderini tayin etme hakkı sözleşmesinin imzalanmasını istedi. O zamanki yönetim buna iki yıl direndi. Sonunda olmadı. İmzaladılar. Daha imzanın ertesi günü, yani bugün imzalandı, yarın Slovenya bağımsızlığını ilan etti. Ve ne tuhaftır, Almanya'da hemen tanıdı. Çünkü oyun çoktan tezgahlanmış. Ondan sonra diğer halklar arasında biliyorsunuz iç savaş çıktı. Bosna dramını hatırlayın. Binlerce insan öldükten sonra Yugoslavya'nın yerinde bugün küçük küçük devletler var artık. Peki şimdi gelelim finale. Türkiye'nin güneydoğusunda bir bağımsız ya da özel Kürt devleti olmasının batılı egemen güçlere ve bunu çok isteyen, dayatan Amerika'ya kazancı ne?
Değerli izleyiciler, Türkiye'de iktidar Amerika'nın ve Batı'nın her istediğini yerine getiriyor. Ama Türkiye büyük bir ülke ve sonuçta her istenilen de yapılamayabiliyor. Ya da bu iktidardan sonra gelecek bir iktidar aynı sadakati göstermeyebilir. Oysa Kürt bölgesi oluşursa başta petrol olmak üzere su ve bazı madenler bu bölgede kalıyor. Bütün bunlar zaten şimdiden paylaşılmış durumda. Yani o Kuzey Irak'ta Kürtler bunları çoktan verdiler. Bunun ötesinde Amerika Türkiye'den Türkiye'de çok rahat kullanamadığı askeri üsleri bu bölgede kuracak. Ayrıca Muş ve Batman üsleri de doğal olarak Amerika'nın elinde kalacak. Amerika Orta Doğu'daki en büyük askeri merkezini buraya kuracak. Suriye'nin halledilmesinden sonra sırada İran'a gelecek. Ondan sonra da işte. Başta dedim ya, bizim gibi ülkeler günü kurtarmayı kâr sayar. Güçlü egemenler ise elli yıl, yüz yıl sonrasının planlarını yapar. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizler cetvelle Orta Doğu haritası çizip Araplara ülke beğendirirken çoğu kimse e tamam yani ne olacak falan demişlerdi. yetmişli yıllara gelindiğinde buradaki petrolün aslında Batılıların elinde olduğu gerçeği çıktı ortaya. Şimdi bunların tamamen ve tam korumalı biçimde Batı'ya devrinin aşamasına geldik. O biraz zor bir konuydu değil mi? Açıkçası anlatması da biraz zor çünkü karışıyor. Çünkü pek çok aydın, entelektüel işin bu boyutunu bildiği halde konuyu sade işte bu demokrasi, özgürlükler, kimlikler falan gibi kulağa hoş gelen sloganlarla konuştukları için bu tür bilgiler herkese kolay ulaşmıyor ya da tam özümsenmiyor. Bugün çok yorum yapmamaya çalışarak konuyu teknik olarak anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı, yararlı olmuştur. Şimdi saate de bakıyorum. Evet, zamanım doldu ama az sonra izleyeceğiniz ana haberlerle ilgili bir küçük notum var. Buraya gelmeden önce haberi hazırlayan muhabir arkadaşım, editör arkadaşım heyecanla anlattı da. Biliyorsunuz Adana'da silah dolu bir tır yakalandı. Bununla ilgili adı geçen bir biri var. Ee, Heyzen e, Topalca. Bu kişinin adı Reyhanlı saldırısında da geçiyordu. Ee, Suriye'deki bu sözde muhalif olan terör örgütleriyle El-Kaide ile falan bağlantısı var, işte o trafiği yönetiyor. Reyhanlı saldırısından sonra bunun adı çok sık anıldığı halde nedense bu adam hiç aranmadı, yakalanmadı. Şimdi üstüne bir de bu tır olayı çıkınca işte arama başlamış diyorlar. Yani polis öyle açıklıyor, incelemeler yapılıyor diye. Gerçi başbakanın o gavat diyen vali için dediği gibi usulen olabilir bu tabii. Ee, yani onu da bilelim. Ama Ulusal Kanal bu adamın evini, ailesini buldu. Çok ilginç bilgilere ulaştı. Ee, sakın ekrandan ayrılmayın diyorum. Çünkü Ümit Zileli ile ana haber hemen sonra başlayacak. Özellikle bu haberi de izlemenizi tavsiye ederim. Bir de tam yayına girerken e, Doğan Koloğlu'nun vefat ettiğini öğrendim. Çok sevdiğim, saydığım bir isimdi. Ona da e, huzurunuzda Allah'tan rahmet, ailesine de sabırlar diliyorum. Yarın akşam aynı saatte yine sizlerle birlikte olacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.